Başbakan Erdoğan İzmir dahil on iki ilin belediye başkan adayını da açıkladı. Kabineden belediye başkanlığına aday gösterilen üçüncü isim Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım oldu. Yıldırım ismi sürpriz değil, zira aday olmasına siyaset kulislerinde kesin gözüyle bakılıyordu. Bu adaylıklar ışığında yerel seçimlerde Ege'de rekabet nasıl olacak? Bu soruyu Yeni Asır Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Şebnem Bursalı'ya soracağız. Şebnem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şebnem Hanım, AK Parti İzmir Belediye Başkanı adayı Binali Yıldırım oldu. Ee, acaba hani bir bakanı belediye başkanı yaparak AK Parti İzmir seçmenine nasıl bir mesaj veriyor?
E, açıkçası özellikle hani e, Binali Bey'in bir özelliği de on bir yıldır hükümetin e, kesintisiz bakanlık yapan, en uzun süre bakanlık yapan ismi olması ve hükümetin bütün icraatlarına baktığımız zaman hani yüz icraat sayacaksak yüzde yetmişine yakınının e, icraatının yapıldığı e, bakanlık ve bakan olması e, anlamında çok e, ayrıcalıklı bir anlamı var Binali Bey'in. Bu nasıl yani? İzmir özelinde bakacak olursak, valla İzmir'de şöyle söyleyeyim size, bu kentte yaşayan hem bir gazeteci hem bir kişi olarak, vatandaş olarak söyleyeceğim. Ve bizim tabii ki Yeni Asır olarak bölge gazeteciliği, kent gazeteciliği yaparken vatandaşların bizi yönlendirmesiyle en fazla altının çizildiği, bu kentte yeterince hizmet yapılmadığıyla ilgili e, sözlere bir cevap olarak algılandı e, Binali Yıldırım ismi. Ve yani hizmetle e, bu ve icraatla bu seçim stratejisinin ve seçim döneminin geçirileceği şeklinde yorumlandı. Yani Binali Yıldırım isminin İzmir özelinde bir de ayrıca böyle bir e, anlamı var efendim.
Ee, peki e, Şebnem Hanım, İzmir seçmenini, profilini bize bir anlatabilir misiniz? Acaba Binali Yıldırım'a ne kadar yakın duruyorlar şu an itibariyle, sizin gözlemleriniz nedir?
İzmir seçmen profiline baktığınızda yedi e, üniversitesi olan bir kent burası. Yani genç nüfusun hem dışarıdan gelen hem de burada yaşayan genç nüfusun hayli ağırlıklı olduğu ve zaten yapılan son araştırmaya göre de iki yüz bin yeni bu seçimde ilk kez oy kullanacak genç seçmenin olacağı olduğu bir kent İzmir. Yani genç nüfusun olduğu ama genç nüfusla birlikte e, yaş itibariyle emeklilerin de yoğunlukla yaşadığı bir kent.
Hı hı.
Bunun yanı sıra e, yoğunlukla da e, göç alan bir kent İzmir, e, ticaret kenti olması dolayısıyla ve tabii yaşamın diğer e, kentlere ve bölgelere göre daha kolay, nispeten daha kolay olması dolayısıyla böyle bir profili var aslında.
Hı hı.
Kadınların e, hayli ön planda olduğu, sivil toplumda ve kent yönetiminde hayli belirgin e, olduğu bir kent aynı zamanda. E, ve yani profile baktığımızda E, hem çeşitlilik açısından daha fazla geniş diyebileceğim e, ve e, daha fazla e, yönel, yönelmesi gereken e, profil olduğu görünüyor. E, ama dediğim gibi Binali Yıldırım özelinde baktığımızda aslında hizmetler, bugüne kadar yapılanlar, Binali Bey'in e, bakanlığı döneminde yapılanlarla aslında bütün bu kesimlere de hitap edebilen bir profil olduğu görünüyor. E, Binali Bey'in ayrıca yapısı gereği daha sakin e, ve daha e, siyaseten ılımlı bir politikayı gütmesinden dolayı da İzmir profiline hayli uygun olduğunu ve şöyle bir şey söyleyeyim size. İzmir'le aslında dışarıdan gelen milletvekili ve siyasetçiye karşı çok da böyle kucaklayan bir yapısı yoktur İzmirli'nin ama niyeyse Binali Bey'e karşı hiç böyle bir reddediş ya da bir direnç olmadı. Bunda da herhalde kendisinin o ılımlı yapısının çok katkısı var, etkisi var. Kucaklayan yapısının etkisi var diye düşünüyorum ve bu profile hitap edebilecek çok uygun bir aday olduğu da bugün itibariyle yapılan yorumlarda bunu kolaylıkla söyleyebiliriz.